Gülperi! Gülperi aç kapıyı! İçeride olduğunu bileyim. Aç kapıyı! Bak Gülperi! Açmazsan kendimi tutamam. Gülperi! Aç şu kapıyı, aç! Gülperi!
Eyüp git. Git ne olur git.
Gitme.
Dokunma bana.
Niye gülüm? Ben sana zarar veririm diye mi korktun?
Evet korktum. Canımı acıtıyorsun çünkü. Çocuklar anlamasın diye sustum ama eğer bir daha bir dokun polise şikayet edeceğim seni.
<laughs> Ya ben sana nasıl zarar veririm? Allah benim belamı versin.
Tamam sessiz ol. Rezil ediyorsun beni. Ben burada çalışıyorum ya. Kalk hadi. Kalk hadi. Hadi. Kalk.
Gülüm, hadi gidelim. Bak, ben şimdi yeni gelmişim gibi yap. Tamam. Ben yeni geldim, Eyüp'ün yeni geldi. Bak geldim. Hadi, şimdi çocukları al gidelim. Başka bir yere gidelim, kimse yok, tamam mı?
Tamam.
Yeni bir hayat.
Tamam gidelim. Ama önce sen sabah Kadir'le ne konuştun onu söyle, öyle gidelim.
Gülüm ben aynı benim, aynı Eyüp'üm.
Tamam. Sen ne konuştuğunu söyle diyorum. Ondan sonra beraber gidelim diyorum.
Ya kimin ne dediğinin ne önemi var?
Eyüp git. Git.
Gülperi! Gülperi! Gülperi aç! Giderim! Giderim ama sonu kötü olur.